Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Shotcut video düzenleme programımızda yeni gelen güncelleme ile bazı özelliklerin değiştiğinden bahsetmiştim. Bunlardan kısa kısa bahsetmeye çalışacağım. Tabii bu konumuzda boyutlanma, konum ve döndürme özelliğimizi anlatacağım. Bunun için ben bir tane video atmıştım. Bunu timeline'ımıza şu şekilde ekliyorum. Timeline'ımıza bu geldi. Böyle sesini kısayım da bizi rahatsız etmesin. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu seçiliyken şuradan filtre bölümüne geliyorum ve buna bir filtre eklemek istediğimi söylüyorum. Şuradan video sekmesine geçiyorum. Video için olan sekmeleri buraya getirdik. Yeni gelen güncelleme ile boy, konum ve döndürme filtresinin artık birleştiğini görebilirsiniz. Bunu tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bizim filtremiz geldi. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. İlk olarak burada zaten hazır ayarlarda birçok ayarımız mevcut. Bunları kullanabilirsiniz. İçe kaydır vesaire gibi şöyle tıkladığım zaman bu tarafa doğru kaydını görebilirsiniz. Varsayılan olarak yaparsak buraya geliyor. Şu bölümde, yani şuradan bahsediyorum. Şurada boyut ve konumlandırma var. Boyut ve konum, şuradan şuraya köşeden tutup çevirdiğim zaman şurada gördüğünüz gibi şuradaki ayarların değiştiğini görebilirsiniz. Şuradan tutup şunu şöyle aldığımız zaman da konumunun değiştiğini görebilirsiniz. Şöyle de küçülttüğümüz zaman da hem boyutun hem de konumun değiştiğini görebilirsiniz. Bu bizim boyut ve konum ayarımız. Altında ise, yani şuradan bahsediyorum. Burada da bizim videomuzun döndürme ayarı mevcut. Bunu isterseniz buradan da şöyle yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Şuradaki elden tutup sağa sola çektiğiniz zaman da yine aynı şekilde döndürme işlemini yapabiliyorsunuz. Şuradan da taşıma işlemi yapıyorsunuz. Yani konumunu değiştirebiliyorsunuz. Şu ortadakinden tutup da konumunu değiştirebiliyorsunuz. Burada da sağa sola yaslama işlemleri yapabiliyorsunuz. Şöyle ortalayabiliyorsunuz ve doldur dediğiniz zaman ve çarpıt, bu şekilde işler yapabilirsiniz. Bunların da özellikleri bu. Şöyle konumunu, yani boyutunu biraz değiştirelim. Şunu tekrardan şuraya oturtturduğum zaman tekrardan aynı konuma geldi. Burada zaten bir sonraki derste güzel bir örnekte bunu zaten anlatacağım ama burada şöyle bir şeyimiz var. Mesela bunu bu şekilde yaptık. Şuradaki kronometreye benzeyen şeye tıkladığımız zaman bunu zaman ayarlı yapabiliyoruz. Buna tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bizim kronometre bölümümüz açıldı. Şöyle biraz küçülteyim. Şu bölümden bahsediyorum. Şunu aktif ettiğimiz zaman, yani şuradan bahsediyorum. Ekranı çekerken gidiyor. Neyse. Şuradan bahsediyorum. Buraya gelip mesela şuraya geldiği zaman şuna, şuradaki kronometre isterseniz buna tıklayabilirsiniz. İsterseniz zaten değişiklik yaptığı zaman da şöyle oraya bir anahtar kare eklediğini görebilirsiniz. Buraya geldiğinde tekrardan şöyle büyümesini istiyorum.
Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Şuraya geldiğimde de hem küçülsün istiyorum. Şöyle. Hem de konumunun değişmesini istiyorum. Şuraya gitme, hatta şurada dursun. Şuraya geldiğinde de konumu değişsin. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Şimdi şöyle videomuzu başa alıp bir izlediğimiz zaman gördüğünüz gibi o anahtar karelere geldiği zaman bizim yaptığımız işlemleri yapıyor. Aynı şey döndürme için de geçerli. Mesela şöyle durdurayım. Şuraya gelip buna tıkladığım zaman buraya geldiğinde zaman böyle dönmesini istiyorum bunu. Şuraya geldiğinde de geri eski haline gelmesini istiyorum. Şöyle çevirelim. Buradan, bu sefer de buradan yapıyorum. Değişen bir şey yok. Böyle videomuzu başa aldığımız zaman gördüğünüz gibi videomuz döndü. Burada. Hem konumu değişiyor, hem dönüyor, hem de küçülüyor. Yani hepsini aynı anda yaptırabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde videomuzun da döndüğünü görebilirsiniz. Böyle döndükçe videomuz tam oraya geldiği zaman geri düzelecek. Ondan sonra sabit olarak işlemini yapıyor. Bu şekilde boyut, konum ve döndürme işlemini yapabilirsiniz. Bunu bir sonraki dersimize güzel bir şey için kullanacağız. Güzel bir örnek yapacağım. YouTube abone ol butonu gibi. Onu da kullanacağız. Bunları şimdi göstermek istedim. Bununla beraber birçok filtre geldi. Şuradaki 360'lardan falan bahsedeceğiz. Daha birçok filtre geldi. Bazıları düzeltildi, bazılarına yeni özellikler eklendi ya da boyut, konum gibi düzenlemeler yapıldı, yani birleştirmeler yapıldı. Onları da ilerleyen bölümlerde tek tek anlatacağım. Bu dersimizin konusu bu kadar da arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.